Ama Galatasaray tarafında da şöyle bir durum var. Maçın ilk yarısında hoca 11'de Emre ile başladı, Emre Akbaba'yla. Ama o kadar kötü oynuyor ki Emre. Yani bu sadece bugünün meselesi değil. Yani uzun bir süredir Emre Akbaba Galatasaray'da oynamıyor aslında. İkinci yarıda Onyekuru Emre'nin yerine girdikten sonra her şey değişti. Yani en çok ihtiyaç duyduğu oyuncu tipi Onyekuru'ydu. Yani böyle fuleli, rakibin beklerinin arkasına koşacak, oradaki alanları dolduracak bir forvet boşluğu vardı Galatasaray'da. Burayı Emre ile oynamak istediler, Akbaba ile olmadı. Kılınç'la oynamak istediler, Emre Kılınç'la olmadı. Arda ile olmadı, Babel'le olmadı. İşte aradıkları oyuncu nihayet bugün geldi. Ve uzun zamandır biliyorsun maç oynamıyor Onyekuru. Yani Niko Kovac yana yana Monaco'yu tekrar istedi geçen sezon Haziran ayında. Ama o gün bugündür forma giyemiyor yani neredeyse. Bu kadar maç eksiği olan bir oyuncunun oyuna girip 45 dakikada her şeyi değiştirmesi, Galatasaray'ı ipten alması da hakikaten bence gecenin olayı, hatta haftanın olayı olur yani.